iki bin on beş iki bin on altı yılı fidan dikim sezonu gelince fidancı esnafları en iyi fidanları görücüye çıkardı. Elazığ'da yıllardır fidancılık yapan ve kendi üretimi olan ürünleri satan esnaf Galip Kayaoğlu, iyi fidanın özelliklerini sıralayıp ve Elazığ'da satışa sundukları ürünler hakkında bilgiler verdi.
iki bin on beş iki bin on altı sezonumuz açılmıştır. E, fidanlarımızı söktük arazimizden. E, yerlerimize yerleştirdik. Şu an satışlarımız başlamıştır. Yaklaşık bir on beş gündür. E, fidan almak isteyen <clears throat> arkadaşlarımız tabii ki buyursunlar. Fidanlarımız kalitelidir, pasaportludur, sertifikalıdır. Kendi üretimimizdir. yüzde seksen olarak kendi üretimimizdir. Kendi üretimimiz olmayan da dışarıdan belli firmalardan istek istiyoruz, geliyor. Onlar da her türlü güvenceye sahip olarak geliyor. E tabii ki piyasada e, seyyar satıcı var, üretici olmayan var, fidanı tanımayan var. E, hiç ilgisi alakası olmayan fidan satanlar var. Üreticinin dikkat ettiği şey, etme, etmek istediği şey şunu söylerim. E, tabii ki fidanı bildiği yerden alsın, yani tanımadığı, etmediği, fidancı olmayan, üretici olmayandan fidan almasını da istemiyorum. Niye istemiyorum? Çünkü ileride sorun yaşayacağını da biliyorum. Şimdi fidanlarımızda bu sene e, en çok e, talep olan fidanımız ceviz. Ceviz, badem. E, geleceği düşünemiyorum. Niye? Şimdi yüz bin fidan söküyorsak bunun yetmiş bini badem olarak veya ceviz olarak halk tüketiyor. E, on, on yıl sonra ceviz, badem nereye gider, ne olur, nedir, ne nesidir onu tam olarak bilemiyorum. Çeşit olarak da e, tüm çeşitlerimiz var. Bu sene e, ithal olarak çeşitlerimiz kaymak ağacımız var. Çilek ağacımız var. E, kivi, zeytin, ondan sonra nar, incir çeşitlerimiz var. Farklı çeşitlerimiz de var. Gojiberi özellikle iki üç yıldır gojiberi revaçta. Bayağı satılıyor.
Kayaoğlu mevcut sorunlar hakkında da bilgiler verdi.
Fidancı olarak destek veren yok fidancılara. Ee, herhangi bir destekçimiz, arkamızda hiçbir kurum yok. Ee, iyi kötü Elazığ'da iki üç firma üretim yapıyoruz. En azından bu iki üç firmaya e, yardımcı olmalarını, destek çıkmalarını, sahip çıkmalarını istiyoruz tabii ki. Televizyonlara reklamlar veriliyor. Ceviz olarak, meyve olarak, üzüm olarak bizim yöremize giden mi gitmez mi veya olur mu olmaz mı herhangi halkımız uyarılmıyor. Yani bir gün bir tanesi çıkıp da e, millete demiyor yani arkadaş bu reklamlardaki ceviz Chatler diyorlar, saklım diyorlar, bilmem ne diyorlar. Ee, çıkıp da demiyor yani ya bu bu rakımda yetişir. Adam yani bin altmış, bin altmışlı veya bin yüzlü rakımda yetişen cevizi adam götürüyor bin dört yüzlü rakıma ekiyor. E tabii ki yazık günah yani yarın yanacak. Yani yöremize ayak uydurmayacak. Orman ve su işlerinden ee, iki bin dokuzda bir çalışmamız vardı ormanla. Ee, çok şükür fidanlarımız da elimizde duruyor. Ee, alım yapılmadı. Ormandan isteğimiz tabii ki fidanlarımızın alınmasını istiyoruz. Mağduruz şu an. Bir de dağlara çok ağaç ekip de çok ektik ama bir şeye fayda olmadı. Az ekelim, temiz olsun, bakımlı olsun. Ektiğimiz ağacı yetiştirelim.
Fidancı Galip Kayaoğlu, fidan yetiştiriciliği yanında bahçelerde kullanılan süs biblolarını da üretiyor. En kaliteli malzemenin kullanıldığı biblolar ise on ila yüz lira arasından alıcı buluyor.
Atölyemizde e, fidancılığın yanı sıra atölyemizde biblo türleri e, yapıyoruz. E, bahçe süsleri, ev dekorasyonları, o tür şeyler de yapıyoruz. Elazığ'da bir ilktir bu. E, yaklaşık bir beş yıl önce hobi olarak başladık. Şu an yaklaşık altı yüze yakın bir kalıbımız var. E, boş zamanlarımızı da bunlarla değerlendiriyoruz. E, elimizden geleni Elazığ için yapmaya çalışıyoruz. Elazığ'da eskiden dışarıya gidip İzmir'den, o taraftan bu taraftan e, tatile gidenler bunları görüyordu, getiriyordu. Şu an e, yerinde burada üretim yapıyoruz. Kendi imalatımız. Sipariş üzeri çalışıyoruz. İstediği rengi, istediği deseni, istediği modeli yapıyoruz. Bu şekilde bir e, halkımıza hizmette bulunmaya çalışıyoruz.